İlahi ya Rabbi, yetimler yurduna dönen Filistin için dua ediyoruz. Filistinli kardeşlerimiz Gazze'de mücadele ediyorlar. Zalimlere karşı mücadele ediyorlar. İlahi ya Rabbi, Filistinli kardeşlerimizi muzaffer eyle ya Rabbi. Onlara zafer nasip eyle ya Rabbi. Allahümme meşgiliz zalimine biz zalimin. Ya Rabbi, zalimleri zalimlere musallat eyle. Kahhar isminin tecellisiyle kahru perişan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Gazze'de eşi benzeri görülmemiş katliamlar yapılıyor. Tüyü bitmemiş bebekler, masum çocuklar, savunmasız kadınlar, yaşlılar hunharca katlediliyor. Filistin kan ağlıyor. İlahi ya Rabbi, peygamberler mirası Kudüs'e, Gazze'nin masum ve savunmasız mazlumlarına imdad eyle ya Rabbi. Hazreti İbrahim'den Hazreti Süleyman'a kadar birçok peygamberin tevhid, hukuk, adalet ve ahlak mücadelesini verdiği o kutlu şehirde yaşanan acıları bir an önce durdur ya Rabbi.